Ghost neden meta dışı kaldı? Nerf yedi. Güçsüz oldu yani. Bayağı bir saniye sürüyordu. Kıstılar saniyesini. Galiba cooldown da mı arttı? Bir şey daha arttı sanki. İyi bir nerf yedi o. Kullanmıyorum artık. Xayah'ın durumu nasıl? Denemedim. Belki bir dive comp görsem karşıdan deneyebilirim ama blind atmak istemiyorum. Ghost nerflü, Lethal Tempo yok. Yine de Press the Attack'la falan iş yaparsın da blind atmak istemiyorum. Crit eşyalarından sonra en rahat A D carry hangisi? Emin olmamakla beraber bence şu an blind atılabilecek şeyler konuşursak rahatlıktan onu anlıyorum ben yani, böyle alayım gitsin denilecek pickler. Corki ve Jinx aklıma geliyor. Caitlyn geliyor. Jhin geliyor. Sanki bunlar bayağı rahat konumdalar. Ben de emin değilim. Sezon daha yeni başladı sayılır. Draven'ı oynayan için O P olabilir. İyi oynamak lazım o karakteri. Fleet alabilirim bence. M F ne durumda? Gözüme biraz güçlü geldi. Allah, lethality itemlarına kıyasla crit itemları daha iyi gibi şu an. Crit M F mi güçlü diyorsunuz peki yani? Bence M F crit itemları kötü olduğunda lethality oynanacak bir char gibi görüyorum ben onu. İyi değildir gibi geliyor bana. Lens tutmak da hoş olur normalde ama heal alalım, lane'i kazanmaya çalışalım. Hep bu skinle oynuyoruz ya. Al gel sana bundan oynayayım. Ne oynayayım sana? Heh. Ne lazım sana? Hadi Headhunter oynayayım sana. Abi karşıda XANTARES var. Bu Pyke'ın yanında oynamıştım sanki daha önce. Bakalım ilerliyoruz. Ne olacağı belli değil. Çalılara baktığımız için geç kaldık zaten invade'e. Garen'in base atması lazım acil.
I must always be three steps ahead.
Hmm. Bayağı ucube bir invade oldu. Yolla Hook'u, flash'ını alalım. Bariyer yılları var. Bariyer güçlenince sanki hook şampiyonlarının bir tık değeri mi düştü ya? Ölmeyebiliyor adamlar artık. Guardian'ı aldık. Bir tane daha vuracağım ama. Yıl basıp bir tane daha mı vurmak lazım? Klik attım ya. O tonda çok büyük bir sıkıntı oldu. O adamı öldürebilirdik herhalde.
I will not tolerate
Oo. Bizim ward atmamız lazım yoksa ölüyoruz yakında.
Cannon aldım onu vurmak yerine. Deneyelim burayı ya. Girme lan. <laughs> Güzel. Önceden koyduğumuz trap'e oturdu adam. Öyle mi diyorsun? Hiçbir şeyim yok ha. Güzel. E'yi öyle tutturabileceksen. Pyke oynadı bayağı. Pyke harbi oynadı.
Time.
Yok daha lazım beni bozmaya gelirse. Tutmayalım bence. Cannon Wave pushlaması zor. Trap'leri atamıyorum. Tam anlayamadım ne kadar çektiğini Pyke'ın hala. Zor, zor bence bu trap'leri atmak havadayken. Pyke, Pyke O T P muhtemelen bayağı iyi oynuyor. Nazar değmesin. Mid'den bir transit geçiş yapıldı Taliyah tarafından. Top'a dive deneyebilirler. Taliyah Renekton iyi ikili.
A true professional is always aware of her surroundings.
Direkt E'leyelim. Güzel. Hadi be. Tınk. Bayağı ağır dövüyoruz ya adamları. Harbi çirkinleşmeye başladı yani. Hard push atıyorum ama belki de wave stacklemek de iyi bir seçenek olabilir.
Do this by the book.
E Q atamaz mıyız buraya? Kimden korkuyoruz ki bu kadar? Taliyah'nın top side'da olduğu belliydi sanki. Tüh be abi. Daha erken hazır olsam. Öncesinden Q koysam. Geri pinglerini anlayamıyorum. Biri bana yardım etsin.
Proper change.
Niye geri çıkmak zorundayız herhangi bir sebeple? Yapma be.
I cannot.
Nasıl böyle oldu? Çocuğa heal basmak lazımmış. Kendi, kendini öldüreceğini hiç düşünmedim ama adamın.
I'm not here to serve. I'm here to protect.
Hmm. Ölmedi mi gerçekten o herif Sonic'te? Ya Renata. Nasıl yaşıyorsun kanka ya? Çok kirli oynuyorum. Aphelios flash attı sanki. Diğer lane'lere biraz bakalım. iki buçuk plate. Ne ölünmüş. Top'ta bir iki ve iki falan kaybetti bizimkiler herhalde. Kötü bir şeyler oldu. Benim için bu oyun tehdit daha çok Sylas'ın Vi ultisini çalıp üzerime atması olacak muhtemelen. Ya ölme istersen. Aa, bir adım daha atsaydım ölüyordum.
I'm on the job.
Üzerimde güzel bir shutdown var. Bunu vermemem lazım. Taliyah ulti atmaya yürüyebilirim.
Buraya normal ward lazım. Buraya pink keserler ama. Bir bakalım, headshot'ım da var. Güzel. Aa, kaşındı. Güzel. Renata W'si yok adamların. Biliyorum. Çalışır. Belki Pyke ölmeyebilirdi.
On to the next.
Bir plate alınabilir sanki ama yok. Direkt de çıkıyor, gerek yok. Böyle öndeyken garanti Rapid Fire alırım ikinci.
I failed.
Rapid Fire'dan sonra ne olabilir item? Duruma göre Last Whisper'lı bir şey olabilir. İkinci Zeal item'ı da yapılabilir. Kim geliyor? Taliyah mı burada diyorsun? Ben denerim bir bir v üç. Flash'ım falan olsa kesin yaparım derdim de. Bu da değiller muhtemelen.
Someone call for a
Renata'da ulti yok diyerekten belki bir v iki denerim. Sen öldün neredeyse. Hmm. Bir de sen mi geldin? Kim geliyor bir de? Oğlum herkes kaçıyor benden. Hadi bir şey yapın. <laughs> O kadar öndeyiz işte.
Al bunu. Gide gidelim. Ben bir ikinci Zeal item'ını deneyeyim. Nasıl oluyor bakalım.
You must never start
Zeal item'ları ucuz olduğu için bir tane de şundan alabiliriz.
the evidence.
B T de alınabilir. yüzde elli crit'te durup aslında. Daha level'la skill oluyor. Yun Tal alabilirdim. Yun Tal deneyebilirdim.
Has destroyed
Ben üç kişi top'ta çoktan play yapıyorlar. Oraya gitmeyeyim. Buraya vurayım. Delikanlı olan gelsin karşıma.
Ally has been slain. Has destroyed a turret.
Burası acaba fazla mı ya? Burası biraz fazla sanki. Bot kamplarını falan omuzlayalım adamların. Hızdan vuralım. Headshot'lar daha hızlı proklansın, değil mi? Nasıl tuttuk lan onu?
I must always be three steps ahead.
Şu kamplara da bir bakalım ya. Neyi var neyi yok adamın. Alalım hepsini. Adamları darlayış şeklimiz çok iyi. Buradan yürü, buradan yürü. Bizi gördüklerinde çok geç olacak. Zınk! Ölmeni istiyorum. Kim geliyor? Buraya ultisi aldı. Kötü oynadım. Daha erken bam gün vurabilirdim ya. Geç kaldık.
yüzde doksan crit. Renekton'da flash yok. Bende de summoner'lar yok. Renata ultisine dikkat etmem lazım.
Will not fail.
Bizim takımı keserim Renata ultisi yersem. Evet, Yun Tal alabilirim. Şimdi. Item gerçekten iyi mi ya? Çok az yazıyor oradaki rakam. Bleed damage'ı. Dördüncü item olarak yetmiş dört physical damage vuracak. Çok az değil mi? Yanlış mı düşünüyorum?
I will
Ne mi diyorsun? Olur bu da. Abi ne kadar kötü oynuyor adamlar. Trollüyor mu ya?
no stone left.
Drake mi sekiliyoruz? Adamları matchleyelim abi. üç kişi Drake'le oturmanın hiçbir anlamı yok yani. Şu adam ölsün mesela normalde. yüzde doksan crit chance. Dakika on sekizde. Zeal itemları ucuz olduğundan crit chance'ı böyle erkenden artırabiliyorduk. Önceden de böyle bir olaydı. iki bin altı yüz goldken Zeal itemları. Zeal itemlarından ikişer ikişer alıyordu A D carry'ler. Hiç fena değil sanki bu iki tane ne bileyim Rapid Fire P D alma muhabbeti hoşuma gitti. Direkt Pyke'a verelim.